Bu arada Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş da bizlerle. Tonguç Bey, iyi akşamlar. Öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi akşamlar, hoş bulduk.
Biz de teşekkür ederiz. Aslında piyasalara ilişkin konuşacak çok fazla şey var ama onun öncesinde isterseniz bu akşam Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı bu paketin etkileri neler olabilir? Sizin gözlemleriniz nasıl? Konut fiyatlarındaki artış bayağıdır gündem zaten. E, piyasada bir arz sıkıntısı da var. Şimdi hem talebi destekleyecek hem de piyasada arzı destekleyecek bir paket geldi. Sizce etkilerini nasıl hissederiz?
Ee, yani şöyle düşünüyorum, tabii ki bir kere <clears throat> özür dilerim, ee, hem konut piyasasının canlanması adına hem de mevcut projelerin tamamlanması ve bu bahsettiğiniz e, talepleri karşılayacak e, en azından tamamlanmış konutlar açısından da e, hem toplu konut tarafında hem projelere bazlı e, bir şeyi olacaktır. E, herhalde tahmin ediyorum altı ay, yani hemen önümüzdeki altı ay içerisinde hızlanan bir e, emlak piyasası görebiliriz. E, tabii burada uzun süredir e, yani özellikle konut fiyatlarındaki artış e, belki hani uygun bir ortamda da kredi e, sağlayamamak, e, bu fiyatları da yakalayamamak adına e, birçok yatırımcı diyelim, yani hem konut içinde e, yatırım düşünen ya da işte ilk konutu için e, burada ev sahibi olmak isteyenler için biraz e, piyasa e, şey olmuştu açıkçası, yani marjları biraz yükselmişti. Şimdi hem bu faiz oranlarıyla hem iki milyonluk bir marj, hem bitirmesi için konutlara verilecek destek, e, yani hem tüketici nezdinde diyelim ilk e, bu konuyla ilgili ilk tecrübe edinmesi gereken o yatırımcıların, hem de proje sahipleri veya proje bazlı işte sıkıntıda olan veya bir kısım bunu bitirmekte zorlanan, hızlandırmakta zorlanan e, kurumlar için de e, canlandırıcı olacaktır. Belki Borsa İstanbul tarafında da hani bu konuda e, çalışmaları olan işte gayrimenkul e, yatırım ortaklıkları, finans sektöründeki bazı şirketler için de e, aynı zamanda bir destekleyici e, başlık olabilir. Yani bir Türkiye genelde inşaat sektörüyle büyüyen e, ve büyümesi içerisinde daha önceki yıllarda, şimdi tabii biraz daha ihracat odaklı bir büyümeye doğru gittik ama e, daha önceki yıllarda ihra, e, özellikle inşaat e, sektörünün güçlü kaldığı dönemlerde çok yüksek büyümeler gerçekleşiyordu. E, en azından bu sene sonuna kadar da e, ve önümüzdeki senenin başı itibariyle de herhalde tahmin ediyorum devam eder etkileri. E, büyüme kanadında da bir nebze e, Belki bir pozitif etkisi e, görülebilir diye düşünüyorum.
Evet, özellikle siz de bahsettiniz, inşaat uzun yıllardır Türkiye ekonomisi için lokomotif bir sektör. Tabii bu paketle beraber e, muhtemelen yatırımcıların merak ettiği sorulardan biri yarın borsada G Y O, inşaat ve çimento şirketlerinde bir hareketlilik olur mu? Çünkü geçmişte de buna benzer paketler sonrası bu bahsettiğimiz sektör hisselerinde bir hareketlilik yaşandı. Yarın bu anlamda kısa süreli de olsa bir dalgalanma bekler misiniz ilgili sektör hisselerinde?
Olabilir. E, aslında tahmin yani tahmin ediyorum olacaktır. E, eğer yeni bir haber akışı, tabii şimdi yurt dışı piyasalarda yani birkaç gündür biraz e, böyle negatif seyrediyor ama bizim borsamız yani iki bin dört yüz elli seviyelerinde, özellikle bilançolarında son işte bugün yarın olduğunu düşünürsek gelen bilançolar var, gelmeyenler var. Hani burada e, negatif pozitif etkileri özellikle finansal tablolar sonrasında net bir şekilde görüyorduk. Ama hani düz bir mantıkla baktığımızda burada oluşabilecek taleple ilgili bir borsa tarafında e, bu sektörlerde bir canlılık olabilir ama e, bir süredir de yani takip edebildiğim kadarıyla gayrimenkul yatırım ortaklıkları, hatta çimento şirketleri kısmen e, kendilerine öz tabii beklentileriyle de e, işte baktığımız kadarıyla bankacılık, finans sektörü de biraz böyle e, daha önde gidiyordu gibi düşünüyorum veya iyi bir marjla yakaladıkları e, hisse senetleri de var Borsa İstanbul içinde. Böyle bir başlangıç olabilir ama bunun hani devamı konusunda biraz yatırımcıların da dikkatli olması gerekiyor. Belki bugün yarın hani bu pozitif etkiyi görürüz. Hangi hisse senedini takip ediyorlarsa orada daha önceki fiyatlama acaba önceden böyle bir beklenti oluşabilme ihtimali satın alınabilir mi? Ee, yarınki piyasa şartları nasıl olacak? E, bunların hepsine e, dikkat etmeleri gerekiyor ama öyle ya da böyle, yani şu an biz resesyonu konuştuğumuz bir dünyada işte büyümenin e, bizi stagflasyona doğru, yani yüksek enflasyonla acaba bir durgunluğa götürebilir mi diye küresel piyasalarda e, konuştuğumuz, tartıştığımız bugünlerde e, bu kesinlikle e, bir canlılık, e, yalnız inşaat sektörü değil, inşaat sektörünün yan sanayine de tabiri caizse e, bir e, can suyu olacaktır. En az en az en az bir altı aylık süre için, yani yıl sonuna kadar neredeyse bu canlılığı görürüz. Hani sonrasında da tabii bu desteğin devamı, talebin ne kadar olacağı, talebin e, işte arzla karşılanmasıyla birlikte e, oluşabilecek o piyasayı göreceğiz. Ama tahmin ediyorum bir kısım emlak fiyatlarında da eğer o talep çok güçlü gelirse Yine maalesef biraz daha yukarı doğru bir fiyatlamada e, alıcılar nezdinde olabilir gibi gözüküyor. Ama Borsa İstanbul'da buradan nemalanacaktır. Zaten güçlü bir görüntüsü de vardı. Hani bu ve buna benzer sektörler diyelim, yani inşaat veya inşaata yakın olan ve buradan nemalanabilecek e, sektör veya hisse senetlerinde de e, birkaç günlük bir oynaklık olabilir diye düşünüyorum.
Siz daha evvel bahsettiğiniz dünyada bir resesyon endişesi ya da tartışması var ki şu an A B D borsalarına baktığımızda satış dalgasının devam ettiğini görüyoruz. Tabii e, özellikle merak edilen bu satış dalgası gerçekten bir resesyon fiyatlaması mı yoksa Fed'in bilanço küçülteceği ve daha agresif faiz artıracağı mı fiyatlanıyor? Sizce şu an A B D hisse piyasalarında yatırımcılar neyi fiyatlıyor olabilir?
E, yani bence bir kısım e, geçtiğimiz çarşamba günkü Fed'in e, özellikle Powell açıklamalarındaki o ekonomik döngüdeki e, güçlü duruşun devam ettiği, bir resesyon riskinin olmadığı, hatta cuma günü gelen tarım dışı veride de, yani Amerika tarafından açıklanan tarım dışı istihdam verisinde de e, nispeten e, o güçlü durumun devam ettiği bir dönem olsa da hani artan faizlerle birlikte bir e, talebin azalabileceği, işte enflasyon aşağı baskılanmaya çalışırken bir durgunluk oluşabileceği gibi beklenti var. Şimdi ben bugün çok enteresan, e, biraz önce yayına girmeden bakmaya da çalıştım. Yani tahvil faizlerinde gün içi yüksek seviyelerden aşağıdayız Amerika tarafında. Hani işte üç yirmilerden üç sıfır altılara doğru bir geri çekilme oldu. Mesela dolar endeksi sabah saatlerinde yine yüz dört seviyesinin üzerindeydi. Buradan aşağı geldi. İşte petrolde bir geri çekilme var. Altında bir geri çekilme var. Dönüyoruz bakıyoruz kripto paralarda bile dünkü geri çekilme sonrası aşağı yönlü hareket devam ediyor. O zaman hani sorunuzun cevabı bir resesyon mu fiyatlanıyor? Bir kısım hani borsalara bakarsak evet. E, diğer bazı ürünlere baktığımızda da sanki aynı zamanda faizler yükselirken ve paranın maliyeti artarken hep o söylediğimiz öyle ya da böyle yavaş yavaş piyasadan o desteğin çekilmesi de, yani bir jeopolitik risk hala mevcut dururken e, hemen dünyanın merkezinde bununla ilgili de oluşmuş veya e, daha önceleri oluşmaya e, bol parayla neden olmuş o spekülatif pozisyonlarında biraz daha kapanmaya yönelik bir e, satış dalgası var. Yani bu yalnızca borsalarla veya yüksek faiz ve resesyonla ilgili değil, şu an görebildiğim kadarıyla tabii hani bundan sonraki süreçte fiyat ayrışmaları olabilir. Topyekün bir düşüşün nedeni sanki biraz daha yani faiz ve dolar gerilerken de e, gerçekleşmesi, paranın miktarı ve maliyetin artmasının da yavaş yavaş fiyatlanmaya daha sert başlandığını gösteriyor. E, bence tamamen bu eksende ama yani resesyon e, ihtimali bir süre daha gündemde kalacak. E, Ve bunun, bununla ilgili ekonomik veriler de takip edilmeye devam edecek gibi gözüküyor.
Özellikle siz de yorumunuzda bahsettiniz, petrol tarafında da ciddi bir satış dalgası var. Bunu bir arada düşünecek olursak acaba piyasa petrol talebi ciddi azalacak, bir resesyona gidiyoruz. Bunun bir fiyatlaması için de mi? Çünkü geçtiğimiz haftalarda A B D'nin ilk çeyrek büyümesini de görmüştük. Sürpriz yaratıp yüzde bir nokta dört daralma yaşandığına işaret etmişti. Piyasalar önden petrol talebinin daralacağını mı fiyatlıyor? Eğer öyle olursa yüz doların altında kalıcı olur mu acaba petrol?
Ee, şimdi tabii bu yani OPEC toplantısı, OPEC toplantısı öncesindeki bu üretimin arttırılmasına yönelik yapılan açıklamalar, efendime söyleyeyim. Bunun yanı sıra işte Rusya'nın biraz da agresif bir şekilde e, bugün de dahil olmak üzere özellikle jeopolitik riski e, biraz daha agresifleştireceği ve buna karşı G yedinin petrole yönelik bir ambargo üzerine söylemleri e, aslında petrol fiyatlarının daha da e, yani o üretimin yeteri kadar arttırılmaması vesaire diyelim, hani OPEC tarafında bütün hepsini eklediğimizde biraz daha petrolü yukarı doğru taşıması beklenirdi e, ki işte yüz on üç yüz on dört dolarlara doğru bir hareket oldu. Ama bugün yani o seviyelerden aşağı yukarı geldiğimizde on dolarlık geri çekilme, hep şunu söylüyorum, eğer bugün mesela Rusya-Ukrayna meselesi olmayıp e, yaptırımlar konusu da bir nebze e, hani azalacağı beklentisiyle hareket edilse ve belki yüzde altmış yetmişi e, ortadan kalksa, yani tekrar eskiye yaklaşan bir duruma doğru gelsek seksen seksen beş dolarlık bir petrol bile e, çok sürpriz olmayabilir fiyatlama açısından. O açıdan gösteriyor ki şu anki fiyatlama buradaki talep tarafındaki azalışı da petrol yatırımcısı bekliyor ve dolayısıyla bu açıdan bu kadar e, üretim konusunda ve hatta tedarik konusunda bir sıkıntı olabileceği, işte Avrupa ile Rusya'nın karşı karşıya geleceği, gelebileceği bir ortamda bile e, fiyatlar aşağı gelebiliyor. Dolayısıyla o açıdan söyledim. İster petrol olsun, ister altın olsun, ister kripto dünyasındaki varlıklar olsun, e, borsalarla birlikte belki biraz farklı dinamiklerle ama benzer, yani talep azalışı olasılığı ihtimali dahilinde e, bence bugün aşağı doğru fiyatlanıyor.
Bu arada e, çarşamba günü de A B D enflasyonunu takip edeceğiz. E, son dönemde Fed'in verdiği agresif mesajlar, Haziran ayı itibariyle bilanço küçültme sürecine başlayacak olması e, tabii çarşamba günkü veriyi biraz daha önemli kılabilir. Çarşamba günü bir sürpriz bekler misiniz yukarı ya da aşağı yönde veride ve piyasaların nasıl reaksiyon göstermesini bekliyorsunuz?
Evet, çarşamba günü bildiğim kadarıyla Çin tarafı da e, yani belki biraz daha sabah saatlerinde bizim için e, bir enflasyon verisi takip edeceğiz. Yani neredeyse e, dünyanın iki büyük ekonomisi üzerindeki enflasyon baskısını göreceğiz. E, şöyle söyleyebilirim, bir süre Amerika'daki ekonomik aktivitede çok net bozulmalar görmeyebiliriz. Yani enflasyon harici işte büyümedir, istihdamdır. Ee, belki bir, bir set veri daha görebiliriz. Ama enflasyondaki toparlama ivmesini, yani şimdi faizler artacak, işte onun talebe yansımaları, e, efendime söyleyeyim enflasyonun aşağı doğru baskılanması için bir tur daha faiz artışı gelecek. Ama e, bu taraftan baktığımızda hani enflasyonun hemen işte bu e, faizle birlikte baskılanabileceği süre biraz daha e, bir iki ay sonra belki meyvelerini verir diyelim veya etkisini gösterebilir. O açıdan da ben çarşamba günü hani sürpriz olur düşük bir enflasyon verisi. E, beklentilerin üzerinde, yani belki böyle hani dokuz on arasına doğru çıkabilecek bir enflasyon da e, baktığımızda belki sürpriz olabilir gibi geliyor. Ama ben yine de e, en azından bir önceki aya göre yükselen, henüz tepesini görmediğimiz, yani zirve seviyeleri yaşamadığımız bir enflasyon e, ve e, özellikle stagflasyonu da diyelim şimdilik e, resesyonla enflasyonu birlikte biraz daha dillendirebilecek bir veri olabileceğini düşünüyorum. E, Çin tarafı da tabii ki hani sabah saatlerinde eğer bir kalıcı enflasyon, e, bütün bu e, işte kapamalardır, biraz daha tedarik zincirindeki gecikmedir vesaire, bu da fiyatlara yansıdıysa Çin tarafında, orada da bir yüksek enflasyon, yani ikili bir e, enflasyon baskısı çarşamba günü bizi bekliyor olabilir.
Evet, küresel satış dalgasını da konuştuk A B D borsalarındaki ama Borsa İstanbul'a tekrar bakacak olursak bugün nispeten pozitif ayrışan bir görüntüsü vardı. Avrupa'da düşüş vardı. A B D, Asya'da da ağırlıklı olarak geri çekilme. Borsa İstanbul'da ise hala bir tutunma çabası. Acaba biz bu ucuzluk hikayesinden mi hala besleniyoruz? Yani diğer gelişen ülke borsalarına nazaran fiyat kazanç gibi çarpanlara bakıldığında bir ucuzluk var. Ondan mı nemalanıyoruz yoksa başka faktörler de etkili mi sizce?
Yani şöyle, şimdi çarpanların ucuz olduğu bir gerçek. Hani fiyat kazanç, e, hatta piyasa değerleri, e, döviz bazlı baktığımızda hem borsanın e, olduğu yer hem de e, o piyasa değerlerinin döviz karşılıkları üzerinden şirket değerleri. Ama e, yerli ağırlıklı bir Borsa İstanbul takip ettiğimiz için ben buradaki ana dinamiğin e, hala alternatifi bulma konusunda zorlanan, yani işte altın, döviz veya mevduat tarafında e, zorlanan yatırımcıların yerli yatırımcı ağırlıklı bir e, Borsa İstanbul'da yatırım iştahı ve hala enflasyona yakın veya enflasyon üzerinde bir getiri için e, buradaki oluşan yüksek karlılıklarla yine enflasyon destekli e, fiyatlar üzerinde yaptığı etkiden kaynaklandığını düşünüyorum. Yani nedir korele olduğumuz nokta derseniz e, sanki yüzde seksen, yani yurt dışı piyasalar, işte e, en dolar endeksi diyelim veya kur hareketi ya da C D S'ler gibi etkilerin dışında yüzde seksen şu an yüksek enflasyon bizi yüksek bir borsa e, ve kar beklentisi, tabii yüksek kar beklentisi ve bir yüksek borsa e, fiyatlamasına götürüyor. Dolayısıyla belki enflasyon destekli bir e, iyimser finansal tablo e, beklentisiyle oluşan bir Borsa İstanbul fiyatlaması var. Ki e, işte bilançolar bugün yarın e, ilk çeyrek bilançoları da gelecek, tamamlayacağız bu çeyreği. E, net bir şekilde açılışlarda da belki sizler de takip ediyorsunuz. Hani e, özel haber olmayan hisse senetlerinin dışında veya özel e, bazı durumlarından işte güne iyi başlayan hisselerin dışında bilanço hareketleri özellikle hisselerin günlük açılışları ve gün içi e, yüzdesel değişimlerinde de son birkaç günde özellikle bayram sonrasında en çok e, etkilediği faktör e, hisse senedi fiyatını. Dolayısıyla bir, güçlü finansal tablolar, iki, hala ucuz olmamız ama bunu yerlinin biraz daha e, talebiyle e, bir borsa fiyatlaması oluşturması ve esasında üçüncüsünde de e, yani enflasyon etkisi diyebiliriz. Borsa İstanbul'u hala daha pozitif ayrıştıran yurt dışına doğru.
Tonguç Bey, çok teşekkür ederiz katkı ve yorumlar için. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.